Бля, бля, парень, слышь, шутка, шутка, это...
Şaka yüzünden ölüyorlardı.
Да, слышь, папа, это шутка, слышь? Тут камера, там камера.
Görüntüler Rusya'dan. Üç arkadaş eve gelen kuryeye şaka yapmak istedi. Bir arkadaşlarını sandalyeye bağladılar. Kurye eve geldiğinde adam para verme bahanesiyle odaya girdi. İçeride birine işkence yapıyormuş havası verdiler. Kuryelerden ilki korkup kaçtı. İkinci kurye ise az kalsın gençleri öldürüyordu. İçeriden işkence seslerini duyan kurye silahını çıkarıp gençlere çekti.
Бля, бля, парень, слышь, шутка, шутка, это пранк. Тут камера, у него ствол, слышь?
Gençler bunun bir şaka olduğunu anlatmak için epey dil döktü. Neyse ki gerçek sonradan anlaşıldı.
Тут камера, у него ствол, слышь? Да, слышь, папа, это шутка, слышь? Тут камера, там камера.